Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adada yirmi gün yapıyoruz arkadaşlar. Adada kuzenimle birlikte yirmi gün kalacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, ilk önce ne yapalım? Şunları tabii ki de bir öldürelim.
Yemeğe çok güzel. Ay pardon, özür dilerim.
Benim tavuğumu da sen aldın.
Tamam.
Tavuğumu verir misin?
Tamam tamam.
Şu karşıda bir şey var. Oraya gidelim mi? Aş
Orası boş bir yer ya. Galiba.
aşağıda aşağıda şey bulur muyuz acaba?
Batık gemi mi?
Ya da dur ya dur. İki saat kazamayacağım. Karşıya gidelim ya.
Okey, tamam ben buradayım.
Şimdi en önemli en önemli ilk şeyimiz tahta.
Bekle. Çok iyi bir yer buldum Serbay.
Nerede?
Şuraya bak gel.
Hem e, tahtaya ihtiyacımız var.
Nether portalı var. Sandık var.
Cidden mi?
Evet. Yemin ederim. Sandık çabuk sandık çabuk.
Ne çıktı?
Bekle çabuk.
Boğuluyorsun.
Ne var kuruyu açmadın değil mi sen?
Ben de boğuluyorum. Ne çıktı? Ne çıktı sandıktan?
Ya çıkacağım, bekle bir. Öleceğim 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 öleceğim.
Senin kafanı sikeyim.
Öldüm. İşte.
Tamam dur, eşyalarını ben alıyorum hemen. Alabildiğim kadarını alacağım.
Neredeyim ben ya? Şuradan.
La böyle bir stresle başladık ya.
Evet. Feci bir stresti.
Aha altın kask, kask da var.
Bir de şey buldum ha.
La hiç mi hiç mi daş ay ne daşı ya? Hiç mi tahta çıkmaz ya?
Ama, ama bir şey söyleyeyim. Sende ne var?
Bütün eşyaları aldım ben.
Demir pantolon, ay ne demiri? Altın pantolon var mı?
Var.
Aferin.
Aa karşıda da bir tane daha da var. Şuraya bir bakalım.
Ama bizi burada yirmi gün geçirmeyecek miyiz?
Keşif hiç yapmayacak mıyız?
Yapacağız. Ama orası keşif için değil ki, normal şey.
Yahu.
Reklam girdi ve boğulabilirim.
Evet arkadaşlar geldik şimdi. Ben şuraları gezeceğim. Kuzenim de adada kalacak. İkimiz de böyle gitmek istemedik. Çünkü konseptten de çok çıkmak istemedik.
Şöyle. Şuraya kadar boğulacağım yoksa.
Ama bu köyde ben yatak yatak alıyorum direkt.
Al.
Bahçıvan kardeş özür dileriz ama bunları almazsak olmaz.
Sandıktaki sandıktaki eşyaları almayı unutma.
La bu evde bu evlerde hiçbir şey yok mu ya? Boşuna mı geldik?
Bence boşuna geldik.
Lan yeter. Hı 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 diye sesler çıkıp duruyor. Ben buradaki bütün buğdayları, buğdayları alıyorum. Yemek sorunumuzu bir süreliğine e, kestik. Aman ya. Bu evler evlerin hepsi aynı ya.
Böyle arkadaşlar.
Burada da iki tane yatak var. Aa, crafting table. Crafting table buldum.
Tahta var mı?
Bilmiyorum, arıyorum.
Ben de gelseydim keşke ya.
Demir golem kesinlikle öl... Nasıl öldürüyor?
Ne yap biliyor musun?
Zırhları gir giyiyorum.
Ne yap biliyor musun? Vur bir evin içine gir.
Vur blok koy yapacağım.
Kaç tane biliyorum ben?
sekiz. Oy, son anda koydum bir tane daha. Bir tane daha koyacağım. Gel bakalım. Oğlum bu... Arkadaşlar gece oldu.
Ben burada tek başıma kaldım.
Şu demir golemi.
Öleceğim.
Lan çık çık çıkmıyor. Oy.
Öldü.
La ben buradan demir goleme vuram. Abi özür dilerim abi.
Yoksa şey olacak. Ya gitme artık. Şeyleri koy uyuyalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim deyip şuna dalacağım.
Hayır. Ya.
La bu nasıl oldu la?
Bir şey söyleyeyim. Çok kötü bir şey oldu.
Oğlum canım fulldü, adam bana tek attı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar geri geldim. Eşyalarımı da... Lan bu bana neden saldırıyor? Dur abi.
Nasıl?
Arkadaşlar biraz önce demir goleme saldırmıştım tamam. Ama öldükten sonra bana hala saldırılıyor. Beni gör...
Ben de burada kendime büyük yapacağım.
Hayır. Hayır Zeynep. Arkadaşlar nefis ya. Yanımda Creeper da patlamış. Mis devam ediyoruz yani. Ya şunu ben nasıl öldüreceğim hiç bilmiyorum. Tek atıyor bana. Sabah oluyor oğlum, ikinci güne geçiyoruz. Vurup
Beraber öldürsek olmuyor mu o golemi?
Vurup vurdum. Kaç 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 kaç. bir, iki, üç, dört. Gel bakalım bebeğim. Bir tane daha blokçu yukarı çıktım. Vurama. Gel. Gel çık oradan. Aferin. Vuramıyorum ben sana ama böyle. Aha şükür be. Oldu.
Öldü mü?
Yok öl ama şu an ölüyor. Öldü. Hayırlı olsun.
Eve gel artık yani.
Beş tane demir çıktı. Ee, şimdik. Kalksana oğlum ayağa. Bir tane daha crafting table alıyorum. Bu da sana olsun. Ama bir sıkıntı var. Hala tahtamız yok.
Ne yapayım?
Bunlar hala uyuyor ya.
Ne?
Köylüler.
Şimdi sabah oldu.
Oha.
Ne oldu?
Burası ne için var?
Batık gemi.
Harbi mi? Batık gemi mi?
Evet.
Tamam sen yağmala orayı. Ölmeden ama.
İki tane.
Harbi mi?
Yemin ederim.
Oy çok iyi çok iyi. Tamam ben de piramide gidiyorum.
Bir tane de başka bir yer var.
Biz kötü yer, ilk başta kötü yer doğduğumuzdan ama biz iyi yerde
Çözümünü nasıl yapacağım? Kapı da yok. Boğulurum. Oraya ben beraber gidelim.
Tamam. Yerini ezbere biliyorsun değil mi?
Biliyorum şu.
Batık gemi bulduk, tahta da bulduk. Çok iyi.
Öbür tarafa bakmışız biz. Hiç arkamıza bakmamışız ki.
Ya bir tane kapı alıyorum ben. Ne olur ne olmaz kapı alasım geldi.
İki tane al. Kapı suyun altına koyunca boğulmuyoruz ya.
Ee, piramitler, piramit neredeydi? Köylü kardeş teşekkür ederim bunları bana verdiğin için. Hediyen için yani sana minnettarım. Ne kadar teşekkür etsem hadi onlar da ayıp olmasın yani çok fazla. Hemen şunları da alacağım. Burada maden var, burada maden var. Güzel geliriz buraya. Adamızdan bir şey yaptıktan sonra veririz. Yemek yapalım. Oh, zehirlenmedim. Koş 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 koş. Yok. Neyse, ben değil. İnşallah, inşallah güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Bak, uf! Az kalsın patlıyorduk.
Ne zaman gelmeyi planlıyorsun?
Sana bir şey diyeyim mi? Piramitten hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey. Çok kötü.
Bir olsa.
Ben T N T'leri de alıyorum.
Bir çıkar mı?
Ben de
Geliyorum. Lan! Of, yarım kalbim var.
Üç batık getir. Ay demir. Gemi.
Arkadaşlar biraz önce ben ne yaşadım?
Burada üç tane batık gemi var.
Üç tane batık gemi mi?
Evet. Şuradaki batık gemi mi? Batık gemi. Evet evet.
Tamam, çok iyi.
Müthiş hatta ben şuraya geçsem.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve bir daha çıkmaya çalışıyorum.
Ya bana
Salak gibi üstüme kaktüs koydum. Heh tamam. Bu sefer oğlum, oğlum ben nasıl çıkacağım yukarıya?
bir şey söyleyeceğim.
Neyse T N T'leri kullanacağım.
Hazine adası mı? Bu ne? Neyse. Hazine adası nerede biliyor musun? Bak.
Tamam.
Senin hemen yakınında var.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar geldim sonunda. Yatakları nereye koysam? Yatakları şuraya koyuyorum.
Bekle beni. Başlatayım. Efendim, hoş geldin, hoş geldin. Neredesin?
Sana çok güzel bir haberim var.
Ne?
Bir tane yatağı orada unutmuşum.
Senin nasıl büyülü?
Dur bir dakika. Şunları ekmeğe çevireyim.
Üç tane. Birisine gittim ben. Kapı aldın geldin değil mi?
Evet. Sana bir güzel daha ver. Batık gemi neredeydi senin ya?
Göstereyim mi?
Gir de oyuna bir. Oha.
Hı.
Burayı sen mi böyle yaptın?
Hı hı.
Neden?
Yanlışlıkla oldu. Kumlar birçok.
Havuz mu yapmak istiyordun acaba?
<laughs>
Batık gemileri gördüm de bir tane var.
İki tane.
Üç demiştin.
Bir tanesine gittim ya.
Bir şey çıktı mı?
Sadece geldim.
Başka? Buna mı gittin sen? Arkada ne var oğlum?
Bu ne lan? Beraber gidelim. Ya bir şey falan olur. Bekle, orası benim bildiğim yer mi? Ne göstersene be. Oraya gitme istersen.
Neden?
Çünkü hani ruh alıcı şey var ya, o, o var.
Ne?
Ruh alıcı bir şey var ya. Minecraft'ta canavar.
Tamam, eşyaları bırakıp gidelim oraya.
Tamam. Beraber gidersen beni bekle bak. Beraber gidelim.
Ben oraya gitmeyeceğim şu an.
Batık gemiye mi gidiyorsun?
Evet.
O zaman ben de öbür batık gemiye, gemiye gideyim.
Gitmemiş miydin zaten?
Üç tane vardı, birisine gittim.
Çık. Çık. La çık. Uy.
Nerede bakacağım?
Gece oluyor.
Kim uyuyacak?
Yani ikimiz de uyuyamayabiliriz.
Evet, uyumayalım bence.
Uyuyamayacağız zaten. Sandığı göremiyorum.
Hangisine gittin sen?
Sandığı göremiyorum.
Hangisine gittin sen?
Ya ne bileyim.
Ha bu hangi taraftakine gittin? Buradaki bu bu. Bana bak. Bir.
Bakamam şu an, boğuluyorum çünkü. Ah, kapı var. Ah!
Ölüyor mu?
La bu kapı neden işe yaramıyor?
Normalde işe yaramaz mı?
Elveda dostlar.
Ne söyleyeceğim?
Bu Bitik Seyit'in son sözüdür.
Sen video açtın değil mi?
Oh! Oh, son anda kurtuldum. Son anda kurtuldum.
Sen video açtın değil mi?
Evet. Of, son anda kurtuldum.
Nerede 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 nerede? Sandık nerede? Ee, sandık yokmuş. Çıksana. Neresi şu an?
Artık geri giriyorum. Bas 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 bas. Hızlı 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 hızlı.
Burada sandık.
Biraz hızlı olur musun? Çok yavaşsın karakter.
Tamam.
Ya hiçbir şey çıkmadı ya.
Ne çıktı ne vardı?
Hazine.
Kapı niye işe yaramıyor?
Değil mi? İşe yaramıyor.
Normal yaraması lazım.
Ve adaya geliyorum. Buradan bir şey çıkmadı.
Evet ben de geliyorum. Buradan da bir...
Ana biz eşyalarımızı nereye bırakacağız? Hani gideceğiz. Koş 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 koş. Bizim şey burasıydı değil mi?
La, bir şey söyleyeyim. Biz onu nasıl nefes alacağız?
Bilmiyorum.
Kapı da açıldı. Yanımıza hiçbir eşya almayalım o zaman.
Köye mi gitsek?
Evet bence iki ikimiz köye gidelim.
Sen git, ben burada kalayım.
Neredeydi benim bizim oda? Şuradaydı. Lan adamız nerede?
Örümcek öldürdüm.
Adacık nerede? Adamız nerede bizim Serkan?
Sen neredesin?
Denizin odasında.
İsmini görmüyorum da ben.
Nasıl adadayız? Neredeydi? Buldum galiba burası mı? Konumunu söyle.
Hayır oradan. Aha salak geri düştü.
Ya ne hangisi neresi orası?
Çıkamazsın artık. Ne oldu lan? Ağlama bebe. Allah oraya gidiyor. Akıllıymış bu da biraz. E, aa buradan da çıkamazsın ki sen zaten.
Ya gidin.
Neyse garantileyelim.
Ya bu değil. Öbür şurası nerede?
Ne oldu lan?
Ya bizim kaldığımız adam nerede?
Dur arkamdan creeper creeper patlar.
Ya ben sana ne diyorum, sen ne diyorsun ya?
Arkamdan creeper creeper. Hiçbir yerde gözükmüyor. Öldürsene kendini. Eşya var ama değil mi?
Yo.
Yok mu eşya? La öldürsene o zaman kendini salak.
Buldum buldum.
Senin, senin ismin hala gözükmüyor.
Zombiymiş ya. Yemin
Ha, ha. Evet, tamam sen o batık gemideymişsin. La, Allah kahretsin.
için uyuyor. Ama yemek versene. Ya senin zırhların var, benim niye yok?
Yarın dördüncü günü geçmiş olacağız değil mi?
Üç değil mi?
Aynen yarın üç. yirmi günü de artık bir ayda tamamlarız.
Yok ya.
Evet arkadaşlar günde doğmaya başladı zaten. Üçüncü güne geçiyoruz. Hatta geçtik, saat on iki geçmiştir net. <sighs> Bu videoda bu kadar olsun madem. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.